Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde React'ta J S X nedir? E, H T M L ve J S X arasındaki anahtar kelime farklılıkları nelerdir? Onları inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde yaptığımız şu ifadeleri temizleyebiliriz ve şurada komponenti çoğaltmıştık. Bunu da teke indirebiliriz. J S X React'ta özel olarak hazırlanmış bir biçimlendirme dilidir. Örneğin H T M L ile değişkenleri, matematiksel işlemleri, koşullu karşılaştırmaları dinamik bir şekilde hiçbir şey kullanamazken J S X tarafında bunları kullanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere burada bizi bir H T M L ve JavaScript'sel bazı ifadeler tanımlanıyor. Yani buna J S X yapısı deniyor aslında. Şimdi, e, bunların arasındaki anahtar farklı, anahtar kelime farklılıklarına gelelim. Birincisi checked. Burada bir input tanımlayacağım. Type'ı checkbox olsun. Gelelim tarayıcıda bir görelim. Bakın burada bir checkbox geldi. Tıkladığımda ve bir daha tıkladığımda true false değer döndürüyor. Şimdi bunu default olarak burada H T M L tarafında checked olarak verebiliyorum. Bakın incele dediğimde de benim konsol tarafında bana hata dönüyor. Çünkü React tarafında bunun kullanımı bu şekilde değil. Burada checked yerine default checked demem gerekiyor. Sayfayı yenilediğimde artık bu hata gidiyor ve burası checked olarak geliyor. Bir diğer ifade de şöyle altına B R etiketi atalım. Bir diğer ifade de React'taki, yani pardon H T M L'deki class attribute'u. Biz React'ta taglara class tanımlamak istediğimizde class name olarak vermemiz gerekiyor. Buraya Mustafa yazacağım. Yine bunu kontrol ettiğimde de bakın bu tarafta class olarak geliyor ve bu tarafta class name olarak tanımlamam gerekiyor. Bir diğer özellik de yine, e, for attribute'u. Bu da genellikle label'larda kullanıyor. Bunun için bir div açacağım. Bir input'a ihtiyacım var. Input'un I D'si örneğin name olsun ve üzerinde de bir label tanımlayacağım. Bakın otomatik olarak bana snippet'ım H T M L for'u getirdi. Çünkü normal H T M L'deki bunun karşılığı for. Buraya ben I D'yi yazdığımda geliyorum tarayıcıma. Şuradaki ada tıkladığımda içerisine focus oluyor. Aslında bu özellik buydu. Bunun da React'taki karşılığı H T M L for. H T M L for demezsem yine bana konsol tabında hata döndürecek. Bunu da bu şekilde belirtmem gerekiyor. Bir diğer özellik de sıklıkla kullanabileceğimiz style attribute'u, yani inline olarak taglara C S S yazma. Ee, burada bir division açalım. İçerisine de React dersleri yazalım.
Tag'a bir C S S ekleyeceğiz. Bakın şu şekilde süslü parantezler bizi karşılıyor. İçerisine bir tane daha bırakıyorum ve buraya bir font size ekleyeceğim. Bakın bu şekilde camel case girmem gerekiyor. React'ta ikinci kelimeden sonra gelen ifadelerin çoğu, yani birçoğu camel case olarak tanımlanmış şekilde. Buraya da elli piksel yazarsam buradaki C S S'i de getirebilirim. Bu şekilde bakın burada stil etiketi gelmiş şekilde. Bir diğer ifade de yine bizim input'umuzdaki value özelliğimiz olsun. Bakın buraya ben value yazdığımda yine çalışacak ancak hata dönecek. React'taki bunun karşılığı da yine default value şeklinde. Buraya da elli yazabilirim. Bakın bu şekilde geldi. Genel olarak bunlara değindik arkadaşlar. Tabii ki bu derste hepsini tek tek anlatmayacağım. İlerleyen derslerimizde bilgi birikimi yaparak bunların genelini öğrenmiş olacağız. Ee, bir diğer özellik de React'ta burada bir function component kullandık. Bize function component'in içerisinde bir değer dönüyor. H T M L'e benzeyen bir şey ifade dönüyor. Ee, şimdi bu ifadeyi şöyle bakın çoğalttığımda React bana hata veriyor. Çünkü sen diyor bana iki tane parent element döndüremezsin diyor. Yani en dışarıda bütün elementleri kapsayan bir parent elementim olacak. İçerisinde child'lar tanımlayabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Tabi bunu H T M L tarafında browser'da görüntülediğimizde bakın burada en dışarıda boş bir div var. Gereksiz yani e, bunların kapsam div'i var. Bunu ben React tarafında göstermek istemiyorsam da şu şekilde şurayı silerek React Fragment kullanabilirim. Bakın o da burada gözükmüyor. Ancak bu komponenti şuradaki child elementleri kapsayabiliyor. Bu şekilde arasında tutabiliyor. Bu dersimizde genel olarak React'ta e, J S X yapısıyla ilgili bazı ufak tefek bilgiler edindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.